Hocam.
10E global oldu. Ölüm tahtada ne yazıyor?
Hocam. Bu masa niye bu kadar toz?
Masada toz yok.
Pembe masallarım
Hocam kravatınız şaka mı?
vardı benim seninle.
Güzel sınıfımızın güzel kızları harikasınız. Erkekler girince daha iyi oldu. Kızlar daha iyi söylüyor. Bir sonraki hamleni asla belli etme SKKSJSJSJ. Bir an hoca arkadan emaneti çıkaracak sandım. Bir an vuracak sandım. Bir de pembe bezle siliyor. Biz yapsak hoca ağzımıza acı sürer. Böyle hoca verdiler de biz mi okumadık? Silseniz de hala tozluydu hocam. Gamze saçın her yere dökülüyor, görevliler bıktı.